Merhaba çocuklar. Birinci sınıf matematik dersi. Ben öğretmeniniz Şengül Şahko Hoca. Bugün sizlerle yirmiye kadar sayılarla toplama işlemini işleyeceğiz. Hemen hemen konuya girelim çocuklar. altı artı beş. Şimdi biz bu toplama işlemini nasıl daha kolay, nasıl daha iyi bir şekilde yapacağız? Şöyle yapalım çocuklar. altı artı beş. İlk sayımızı aklımızda tutuyoruz. İkinci sayımızı da parmaklarda hemen saymaya başlıyoruz. Aklımızda zaten altı var. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bakalım sonuç? Evet, on birmiş. yedi artı üç. yedi artı üç. Yine ilk sayıyı aklımızda tutuyoruz çocuklar. İkinci sayıyı da parmaklarda saymaya başlıyoruz. sekiz, dokuz, on. Bakalım sonuca. Evet, sonuç on. sekiz artı yedi. sekiz aklımızda var çocuklar. Artı yedi. yediyi de parmaklarda hemen saymaya başlıyoruz. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bakalım. Evet, on beş. Bir diğerine geçelim. dokuz artı beş. dokuz aklımızda var çocuklar. Artı beş. Yine parmaklarda beş yapıyoruz ve saymaya başlıyoruz. on, on bir, on iki, on üç, on dört. Sonuca bakalım. Evet, sonuç on dört. Sıkılmak yok çocuklar. Devam örneklere. Ne kadar örnek yaparsak o kadar her şeyi daha kolay öğreniriz. O yüzden sakın sıkılmak yok. Devam edelim. dokuz artı sekiz. İlk sayıyı aklımızda tutuyoruz çocuklar. İkinci sayıyı da parmaklarda saymaya devam ediyoruz. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Bakalım. Evet, sonuç on yedi.
dokuz artı dokuz. Hemen dokuz aklımızda var. İkinci sayıda parmaklarımızı dokuz olarak sayıyoruz. dokuzdan başlayarak dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Evet. Zaten gördüğünüz gibi sonuçta on sekiz. on artı dokuz. on aklımızda var çocuklar. Yine dokuzu parmaklarda saymaya başlıyoruz. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Sonucu görelim mi? Hadi görelim. Evet, sonuç on dokuz. on artı on. on zaten aklımızda var. Devamını da parmaklarımızda saymaya başlıyoruz. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bakalım. Evet, sonuç yirmiymiş. Böyle daha kolay değil mi çocuklar? Şimdi bu işlediğimiz konuların daha detaylı alıştırmalarını matematik kitabından sayfa yetmiş iki yetmiş üçten bakıp ödevleri çözebilirsiniz. Şimdi size alıştırma soruları soracağım çocuklar. Boş durmak yok. Yukarıdaki kelebek ve civcivlerin toplam sayısını bulunuz. Bunları hemen sayıp toplam sayılarını buluyorsunuz. Bir tane daha, bir tane daha var. Aşağıdaki toplama işlemini yapınız. beş artı, burada da kaç tane elma var? dört tane elma var. Bunların toplamını hemen siz buluyorsunuz. iki tane uğur böceği var. Artı dört. Kaç yapar? Onu da artık siz söyleyeceksiniz. Bitmedi. Bitmedi, daha var. beş artı üç eşittir kaç? Onu da siz bulun bakalım çocuklar. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.